LPS doğruluk mu cesaret mi? Aranızda canı sıkılan var mı? Ben. Peki oyun oynayalım mı? Olur. Ne oynayalım? Doğruluk mu cesaret mi adlı bir oyun duydunuz mu? Aa, evet, ben oyunu da duymuştum ama daha önce oynamadım. Ben de oynamadım. Ben oynadım birkaç kez. Bakın kuralları şöyle. Birkaç oyuncu var işte bildiğiniz üzere. Sonra bunlar mesela ben size doğruluk mu cesaret mi diye soruyorum. Mesela hangisi sorduysam atıyorum doğruluk dedim. O zaman ben hangi soruyu sorduysam özeli bile olsa onun doğrusunu söylemek zorunda. Eğer yalan söylersem bayağı şey işte. Eğer cesaret derse mesela benim mesela tehlikeli buradan atla falan tehlikeli görevler dışında mesela böyle küçük, nazik, büyük falan görevler veriliyor. Onu yapıyor. Yapmak zorunda. Eğlenceliye benziyor. Hadi oynayalım. İlk önce ben tabii kime soracaksın? Sana sorayım. Tamam sor. Doğruluk mu cesaret mi? Ah cesaret. Dın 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 dın. Pekala. Köpek kulübesine gir. Orada yemeğini ye. Tüh. Bir kişi. <laughs> Yedim. Tamam. Sıra bende olabilir mi? Tamam, ben kime soracağım? Yine ben de sana soracağım. Doğruluk mu cesaret mi? Ne olur doğruluk de. Tamam. Doğruluk diyeyim o zaman. Erkek arkadaşım veya sevgilim var mı? Ay pardon. Hayır. Tamam, sıra sende. Tamam. Hangisi sorsam? Ben de ona sorayım. Pardon. Ay sorun değil. Tamam. Doğruluk mu cesaret mi? Ben de cesaret diyeceğim. Köpek kulübesine gir. Ne? Gir bakalım. Hayır, ben buraya giremem ama burası çok küçük bana göre. Cesaret diyen. Ha, pekala. Sığmıyor, sığmıyor. Aa, burası çok dar. Çok dar. Çok dar. Çok dar. Bence onu oradan çıkart. Tamam. Hadi bakalım.
Au. İyi misiniz? Biz iyiyiz. Evet. Bir daha böyle saçma sapan şeyler vermeyeyim. Tamam. Sıra sende. Doğruluk mu cesaret mi sana soruyorum bu sefer. Cesaret. Balkona tırman. Kolay. Bebek işi. Ha, bu duvar çok düz. Burada kim oturuyor? Siz oturuyorsunuz öyle. Hayır, şu anda orada büyük annem var. <laughs> Ne? Aa, ne ses yapıyorsunuz çocuğum ama. Yani. Ah, yaramaz çocuk. Hadi hadi balkondan yolla. Ah. Ah, girme içeri. Yaramaz çocuk. <laughs> Yapmayın böyle. Ben doğruluk mu cesaret mi oynamayacağım. Mızıkçı, mızıkçı. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İstek videolarınızı belirlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.